Şeker ölçüm cihazları, çubukları ve parmak delme kalemleri çeşitlidir. Kendi cihazınızı kullanmadan önce kutu içindeki kullanım kılavuzunu okumanız gerekir. Şeker ölçüm cihazları pil ile çalışır. Ekranda pil işaretinin görünmesi pilin bitmek üzere olduğunu gösterir. Pili değiştirmek gerekir. Ekranda görünen E ile başlayan sayılar hata olduğunu gösterir. Bu hatanın ne olduğu kullanma kılavuzunda yazar. Şeker ölçüm çubuklarının kullanım süresi vardır. Son kullanma tarihi kutuların üzerinde yazar. Son kullanım tarihi geçmiş şeker ölçüm çubukları kullanılmaz. Şeker ölçümü yapmak için şeker ölçüm cihazı, çubukları ve parmak delme kalemi hazırlanır. Bazı cihazlarda kod gerekmezken bazılarında kod ayarı yapmak gerekebilir. Şeker ölçümü yapmadan önce eller sabunlanarak yıkanır, iyice kurulanır. Kod ayarı gerektiren cihazları kullanmadan önce şeker ölçüm çubuğu kutusunun içindeki kod çubuğu ile kod ayarının yapılması gerekir. Kod çubuğu cihaza takılır. Kod çubuğunun üzerindeki rakam cihaz ekranında görünene kadar beklenir. Sonra çubuk çıkartılır ve kutu bitene kadar saklanır. Cihaz hazırlandıktan sonra parmak delme kalemi hazırlanır. Kalemin başlığı çıkartılır. İğne ucu bastırılarak takılır. İğne ucunun yuvarlak başlığı çevrilerek kopartılır. Kalemin başlığı tekrar yerine takılır. Kalemin üstünde sayılarla parmak delme ayarı vardır. 2 ya da 3 idealdir. Ancak yeteri kadar damla çıkmazsa ayar artırılabilir. Şeker ölçüm çubuğu cihaza yerleştirilir. Ekranda damla işaretinin gelmesi beklenir. Parmak delme kalemi, kalem arkasındaki ayar düğmesi geriye doğru çekerek hazırlanır. Kalemin ucu, parmak ucunun yan tarafına bastırılır. Kalemin ön tarafındaki tetik düğmesine basarak parmak delinir. Delinen parmak geriden bastırılarak irice bir damla kan çıkartılır. Damla şeker ölçüm çubuğuna yan tarafından dokundurulur. Kısa bir süre sonra ekranda sonuç görünür.
Çıkan sonuç kan şekeri takip çizelgesine kayıt edilir. Kullanılan şeker ölçüm çubuğu ve iğne ucu atık kutusuna atılır. İğne ucu kalemin başlığı çıkartılır. İğne ucuna dokunmadan ayarlama düğmesi ön tarafa doğru iterek iğnenin yerinden çıkması sağlanır. Tekrar kullanmak için yeni bir iğne ucu takılması gerekir. Açlık şekeri yemekten önce ölçülür, çizelgede aç hizasına, tokluk şekeri yemeğe başladıktan 2 saat sonra ölçülür, çizelgede tok hizasına yazılır. Gebelerde tokluk şekeri yemeğe başladıktan 1 saat sonra ölçülür. Kan şekeri hedef değerleri açlık 80 ile 130 arası, tokluk 180'in altıdır. Gebelerde açlık 95'in altında, tokluk 140'ın altında olmalıdır. Şeker ölçümü sonucu ekranda H yazması şekerinizin çok yüksek olduğunu, Low yazması şekerinizin çok düşük olduğunu gösterir. Test tekrarlanır ve önerilen tedbirler uygulanır. Şeker düşüklüğü, yüksekliği ve diyabet ile ilgili diğer konularda bilgi almak için diyabet eğitim hemşiresine başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.